Çocukları kaçırılan, kandırılan öğrencilerimizin annelerine destek vermek için Malatya'dan kalkıp Diyarbakır'a geldik. Onların bu acılarını görmeye ve onlara şahit olmak inan ki çok acıydı. Biz de elimizden geldiğince onların yanında yer aldığımızı göstermek için yanlarında bulunuyoruz. Çünkü burada mazlum analar var. Çünkü okul sıralarında ana kucağından ayrılan çocuklarımız var. Biz öğrencilerimizi okul sıralarında kalem tutarken ve geleceğini şekillendirirken görmek istiyoruz. Fakat maalesef acı, acımasız bir örgüt bu çocuklarımızı anaların kucağından alarak dağa çıkarmış ve perişan etmiştir. P K K'ya isyan eden anaların eylemini canı gönülden destekliyoruz. Çocukları eğitim hakkında mahrum etmek hem insanlığa aykırıdır hem de Uluslararası Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne aykırıdır. Aslında bu duruma sadece bu analar baş kaldırmamalı, bütün Türkiye'deki insanlar ve hatta Birleşmiş Milletler de bu işe el atmalıdır. Bir hayvan için yapılan eyleme koşanlar burada neden yok? Bazı sivil toplum kuruluşları, ünlüler, sanatçılar, siyasetçiler, üniversite öğrencileri ve kamu önderleri nedense bu eyleme hiç ilgi göstermedi. Ben bekliyordum ki Türkiye'nin dört bir yanından bu eyleme destek veren insanlar, sivil toplum örgütleri gelsin. Maalesef buradaki analarımız acılarıyla baş başa kalmışlar ve yüreğimizi sızlatmaktadır. Bu çocukların hakkı bir hayvan ya da ağaç kadar değerli değil midir? Sivil toplum kuruluşlarını insafa ve bu eyleme destek vermeye davet, davet ediyoruz. Ülkede gözyaşının dinmesini istiyorsanız, barışı destekliyorsanız, sorunun merkezinde başlatılan bu çözüm eylemine desteğinizi bekliyoruz. Ve bu sizin insanlığınızla eşdeğer olacaktır. Huzur ve güven ortamının olduğu yerde kalkınma olacaktır, zenginlik olacaktır. Huzur ve refah artınca insan hakları da uygulanır olacaktır. Bu ortamı istemeyenler ancak Kürtlere yüksek hayat standartını istemeyen bazı güruhlardır. Biz Malatya Demokrat Eğitimciler Sendikası olarak DİYARBAKIR analarının yanındayız ve sonuna kadar onları destekliyoruz. Kürt halkına da savunma adı altında Kürtlere zulmeden P K K örgütünü de şiddetle kınıyoruz.
Adalet istiyoruz. Hem cezaevinde olan çocuklarımızı istiyoruz. Dağda olan çocuklarımızı istiyoruz. Artık bu adalete bir değer verelim. Dünya ve ahiretimiz adalete bağlı. Bu memlekete, bu millete adalet gelsin, huzur gelsin. İnanın bu ayak oyunlarıyla bu memleket daha da beter olacak. Huzur, mutluluk istiyoruz.